Isının yayılma yollarından 3 tane yayılma yolu arkadaşlar. İletim, konveksiyon ya da ışıma yoluyla yayılmadır. İletim yoluyla yayılma genelde katılarda görülür. Katı moleküllerinin sıcakları arttıkça titreşim hızlarının artması dolayısıyla birbirlerine enerji aktarmasıyla yayılır. Dolayısıyla bunda bir maddesel ortam gerekir. Konveksiyon akışkan maddelerde görülen bir iletim yoludur. Mesela ısıtılan bir sıvının öz kütlesinin azalmasıyla sıvının yükselmesi ya da ısıtılan havanın yükselmesi konveksiyon yoluyla yayılmaya örnektir. Işıma yoluyla yayılma ise arkadaşlar enerjinin elektromanyetik dalgalarla iletilmesidir ki bunlar boşlukta da ne yapabilir? Elektromanyetik dalgalarla ilerleyebilir. İşte soruda verilen güneşin uzayın verdiği ısının, uzaya verdiği ısının ortama ihtiyaç duymadan atmosfere kadar gelebilmesi ışıma yoluyla yayılmanın bir sonucudur. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2B seçeneğidir.